Abdullah bin Cahş. Sa'd bin Ebi Vakkas, Uhud Harbi'nde Abdullah bin Cahş ile arasında geçen konuşmayı şöyle anlatır. Uhud'da savaşın çok şiddetlendiği bir andı. Abdullah bin Cahş yanıma sokuldu, elimden tuttu ve beni bir kayanın dibine çekti ve şunları söyledi. Şimdi burada sen dua et, ben amin diyeyim. Ben dua edeyim, sen amin de. Ben de peki dedim ve şöyle dua ettim. Allah'ım bana çok kuvvetli, çetin kafirleri gönder. Onlarla kıyasıya vuruşayım, hepsini öldüreyim, gazi olarak geri döneyim. Abdullah bin Cahş benim yaptığım bu duaya bütün kalbiyle amin dedi. Sonra kendisi şöyle dua etmeye başladı. Allah'ım bana zorlu kafirler gönder. Kıyasıya onlarla vuruşayım. Cihadın hakkını vereyim, hepsini öldüreyim. En sonunda bir tanesi de beni şehit etsin. Sonra benim burnumu, dudaklarımı, kulaklarımı kessin. Ben kanlar içinde senin huzuruna gireyim. Allah'ım ben onlarla çok kusur işledim. Yerinde kullanamadım. Senin huzuruna getirmeye utandım. Temizlenmeleri için Resulullah'ın yanında bırakıp öyle geldim diyeyim. Gönlüm böyle bir duaya amin demek arzu etmiyordu. Fakat o istediği ve önceden söz verdiğim için mecburen amin dedim. Daha sonra kılıçlarımızı alıp savaşa devam ettik. Savaşın sonuna doğru Abdullah bin Cahş, Ebul Hakem isminde bir müşrikin attığı oklarla arzu ettiği şehadete kavuştu. Şehit olunca kafirler bu mübarek şehidin cesedine hücum ederek müsle yaptılar. Burnunu, dudaklarını ve kulaklarını kestiler. Her tarafını kana boyadılar. Akşamüstü cesedinin yanına vardığımda dua ettiği gibi dudakları, burnu ve kulakları kesilmiş halde kanlar içinde yatıyordu. Hazreti Hamza ile beraber aynı kabre koyup defnettik. Abdullah bin Cahş'ı şehit edilmiş bulan Sa'd bin Ebi Vakkas, durumu ve onun yaptığı duayı Peygamber Efendimiz'e anlattı. Peygamber Efendimiz de onun duasının kabul edildiğini ve bu dünyada istediğine kavuştuğunu, ahirette de istediğine kavuşacağını bildirdi.